Çekil, çekil. Ne oldu kız, bu ne? Ne oluyor?
Kapının önüne koydu bizi.
Gidinin Cemşir'i, gidinin Allahsızı, gidinin biri!
Dur gö gözünü seveyim dur.
Yapma Reşidem mi?
Ulan tutmayın beni! Göstereceğim gününü!
Ne var? Ne bağırıyorsun?
Ulan bunu bana nasıl yaparsın? Vicdansızlık değil mi bu yaptığın?
Sana bu yaptım az bile.
Ulan sen, sen gavuru mu sallıyorsun? Ha? Gavuru mu sallıyorsun? İnsan dostuna bunu yapar mı?
Hadi oradan be! Hadi oradan! Senin gibi dost düşman başına.
Gidinin insafsızı, gidinin, gidinin namussuzu.
Ha, hoş, hoş. Asıl bizim paramızı soyuşup yiyendir namussuz.
Geberteceğim ulan seni.
Dur Reşit dur gitme.
Geberteceğim.
Gel, gel.
Yapma bey dur. Dur yapma.
Ya baba bırak bir tane vursan yarısı boşa gider.
Yapmayın. Siz kardeşten de ilerisiniz. Size yakışık almaz.
Gidin lan! Çekil! Lan Cemşir, sana bunun hesabını sormazsam ben de adam değilim.
Hadi oradan be, hadi oradan. Ateş olsun. Yirmi kadar yer yakar.
Ulan! Sana var ya, sana ne kadar yer yakacağımı göstereceğim ben Cemşir. Göstereceğim. Çekil! Sen de ağlama! Bakmayın siz de! Çekilin!
Bu olanlara inanamıyorum.
Ne kadar üzgün olduğumu anlatamam dedim.
Çok küçültücü bir durum bu.
Bunları yaşamanı hiç istemezdim. Vicdanım asla rahat etmeyecek.
Senin bir kabahatin yok ki kuzum.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Gidiyor musunuz yoksa? Çok alışmıştık size. Oru var. Oru var.
Gördün mü bacım nasıl şişiniyor?
Savaşı sen kazansan sen de şişinirdin. Gördün mü kenarın dilberini? Herkesi nasıl dizdi hizaya. Helal olsun vallahi.
Dil cenabet. Ama her çıkışın bir inişi vardır elbet. Gün olur devran döner bacım.
Devran döner döner de acaba biz görür müyük bilmem.
Abime söyledin mi?
Neyi?
Neyi kastettiğimi çok iyi biliyorsun.
Ha, şu gizli aşk. Sence? Eğer söylemiş olsaydım Muzaffer bunun hesabını sormaz mıydı sana?
Peki söyleyecek misin?
Bilmem. Muzaffer'in bu gerçeği bilmeye hakkı var değil mi? Az mı şantaj yaptın bana? Az mı acı çektirdin? Mukadderat. İnsanın yaptıkları bir bir karşısına çıkıyormuş demek ki. Şimdi acı çekme sırası sende. Kemal'in çiftlikten gitmesini asıl sen istemedin değil mi? Bu yüzden korudun Kemal'i. Muzaffer'e bu yüzden anlatmadın gerçekleri. Ne kadardır devam ediyor bu gizli aşk? Nasıl bu kadar düştün? Hı? Senin gibi sosyetik bir hanım. Böyle bir şoför parçasıyla. Hiç yakıştıramadım.
Anlatacak mısın abime?
Canım isterse anlatırım, istemezse anlatmam, onu benim keyfim bilir. Bu biraz da senin vaziyetine bağlı.
Ne demek istiyorsun?
Açık konuşayım. Ayağını denk al. Hal ve hareketlerine dikkat et. Benimle iyi geçinmeye bak. Eğer kafam kızarsa olacakları sen düşün.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.